Geldiği gibi tek atmamız yok mu bir tane? Hadi. Selam, ben geldim. Hoş geldiniz dostlar. Şimdi hepinize iyi seyirler. Bu arada bir şey soracağım. Sizce facecam'i biliyorsunuz haritayı kapatmıyorum. Böyle mi tutayım yoksa böyle mi bırak? Hangi şekilde daha iyi duruyor? Bu mu? Diğer türlü mü? Lütfen yorumlara yazın. İlk hale ya da şu anki hale olarak. Şimdilik böyle kalsın.
Reyna, can you come in?
Garip durdu lan böyle bayağı. Oha ne kadar garip durdu. Ben bir de gidiyorum. Let's go. Perde bizimkinin perdesi mi?
On site, Milana.
Ne olsaydı oğlum perde. Adamlar daha perdeden geçmedi ki. Güzel bomba attı, pikleyemiyorum. Gördüm ama.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
That's uh, A short.
Bravo. Good job.
Nice. Let's go. Good job bro. Oğlum bu ne, herkes manyaklara bak. Hepsi pistol kalmış kanka. Yürüyün gidin. Olmaz böyle. Ben vandal çekiyorum bu arada. Herkes pistol. Olmaz yani. Yuh. Şuna bakın. Böyle oyun mu oynanır? Saçmalamayın. Arkadaşlar eko kazanıyoruz. Sonra bunu yapıyorlar. Eko veriyoruz. Yani.
Make Milana.
Why did you wall? Gerek yoktu ki buna.
Why not?
Vandalı vermek istemiyorum. Ama adam vurmam lazım.
Yeah, one.
Eco kills. Eco frags. Eco frag.
B main minus
Bir düşman kaldı.
That's one B main.
Spike'a gel oğlum. Gel gel buraya gel. Spike burada gel. Bak o öyle bir pozisyondan bak. Bakacağım ki ona arkadaşlar.
Good job.
Hiç beklemeyeceği pozisyonda. Spike'ı düşürdünüz mü? Lak. Yat üstüne. Arkadaşlar şimdi buradan bir tane pick dedik, tek attık, E çektik, geri kaçtık. Cık, adam gelmedi. Aa, adama bak sızdı lan. Oğlum yolculuk nereye?
Sova B main.
Yılan. Bir tane vurduk, E çektik, kaçtık.
Bir düşman kaldı.
Flash'ı attık.
Ne görecekler ki?
Pikledik.
Left side, left side, left corner. No, right.
Aslında satmak istemiyorum.
Son otuz saniye.
Hop. Geldiği gibi tek atmamız yok mu bir tane? Hadi.
İyileşti. Öyle kolay kolay ölmem.
Direkt buraya pikleyeceğim, vurup E alıp atıp kaçacağım. Gelmedi. Gelmesini bekleyeceğim. Ses duyduğum gibi pikleyeceğim, vurup E çekeceğim. Bizimki yaptı lan benim yapacağımı. Adam one way attı bro. Helal olsun, güzel one way de. Böyle pozisyonlarda takım arkadaşınıza bait atın arkadaşlar. Yani buradan ben ateş edip çıkmam direkt jet'e bakmamalarına sebep olacak, bilginiz olsun.
Probably on mid. You want me to activate my Q? Reyna, you go get.
Saniye.
Okay, let me let me let me kill. two F K.
Let let Reyna. Let Reyna. Let, let Reyna.
Okay, let me let me let me bro. Thanks bro. I love you bro.
No problem.
Oha lan, A F K kalmış iki tane adam.
twelve nil, twelve nil.
Lan bu oyunun tadı damağımızda kaldı ki. İki tane A F K var adamlarda. Acaba bu adamlar birlikte beraber oynuyorlardı, internetleri mi gitti? Ya da internet kafelerdi falan da süreleri mi bitti? <laughs> Ne oldu lan? <laughs> İkisi de A F K kalmış. Daha oyunun başındayız.
Push them both.
Görünmüyor. Ben direkt koşarım A F K'ler arkadaşlar. Muhtemelen diğerleri de başına bekliyorlar. Oo, bu adamlar B'ye giriyor.
Uh, it's B.
Aa, A F K'ler yok ki oyundan. Ay, komple düştüler oyundan. Ben de A F K vurmaya geliyorum ya. Free kill'ci combat.
Bir düşman kaldı. Yakıştıramam.
Oh my god, Reyna, you're so good.
Başlık şey olur mu? Adamları oyundan kaçırdık.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir
Bak buraya izin ultisi var. Direkt A'ya gelebilir. Boostladı.
Fire in the...
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Left side, left.
Adam trap attı bir de yetmezmiş gibi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Trap'e bak.
Zavallının
Oh my god.
What the?
Oh my god, let's go.
Savunucular kazandı.
Good job, Reyna.
Arkadaşlar teslim oldular ya. on üç sıfır tertemiz. Hızını alamayan CombatRy ölüm kalım savaşına girdi hemen Varşova serverında Breeze haritasında. Gerçekten hızımı alamadım ama olsun. Hadi bakalım let's go. Cidden hızımı alamadım arkadaşlar bu arada. Şuradan iki tek gönderdik mi ölüm maçında? Hop. Ne? Adam yok. What the fuck? Ha. Bu canı almaya gitmeyeceğim. Belki bazılarınız şu an gitmemi istiyordur ama yok, üşendim. Ölüp tekrar doğmak daha mantıklı olabilir. Size bir şey söyleyeyim. Ben var ya A'yı fena savunurum ha burada. Bak şaka yapmıyorum. Onu çok umursamıyorum arkadaşlar. Orada geziniyor benimle birlikte.
Ezip geçiyor.
Ama dedim. Ben bu A'yı çok fena savunurum dedim. İnanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Niye kapıyı açtın? İşimi zorlaştırdı. Daha fazla bakacağım yer var artık.
Makine Talha.
Ezip geçiyor.
Aa! What's happening? Oh shit! Bir de çıkalım. Ama kafa attım be brother'ım be. Buna da... Benim mandal bozuk herhalde arkadaşlar. Hemen oraya açık buldum ya, değerlendireyim dedim. Biri atlayabilir, bilginiz olsun. Biraz geç tepki verdik sanki onun atlamasına. Ya da ideal miydi? Emin olamadım. Önemli değil.
On öldürme kaldı. Beş öldürme kaldı.
Çok adam şu an. Odaklandığım için konuşamıyorum. Çok sıktım.
Bir öldürme kaldı.
G G. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım gerçekten keyif aldığınız bir oyun olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşunuza gittiyse biliyorsunuz zaten. Discord adresimi beklerim bu arada. Tüm bildirimlerden haberdar olmak isterseniz. Görüşürüz.